Bu benim memleketim. Dağları koyun dolu. Orman patika yolu. Uzanır bana kolu. Bu benim memleketim. Edirne, Kars, Kosova. Yanar gönlümde ova. Su çeker kova kova. Bu benim memleketim. Dağlarında üzüm var. Söylenmemiş sözüm var. Orada iki gözüm var. Bu benim memleketim. Memleketim dereli, sor yolcuya nereli? Askeri var bereli, bu benim memleketim. Yaylasında çiçekler, sevdalıdır böcekler. Soğuk buz içecekler, bu benim memleketim. Ben doğdum baharında, kışında ve karında, güzellik var yarında, güzellik var yarında, bu benim memleketim, bu benim memleketim, bu benim, benim memleketim. Teper Mehmet döne döne. Mehmet'in meydan yerinde, sarsar yeri döne döne. Kalleş dönek bu kavgadan, kaçar elbet döne döne. Mehmet'e oyundur bunlar, bordo bere giyer donlar. Düşmanın beyninde çanlar, çalar Mehmet döne döne. Cudi, Kandil, Yüksekova, getirir Mehmet'i tava. Mehmet çoktan hazır ava, avlar Mehmet döne döne. Mehmet dönmez yemininden, kimini içi boş dininden, eşkıyaları ininden alır Mehmet döne döne. Çağrı der ki, ser leşini, yaralı bırakma eşini, bilmem kaçının dişini söker Mehmet döne döne, söker Mehmet döne döne.